Değerli tak- <clears throat> Affedersiniz. Değerli takipçilerim merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şöyle hani <laughs> aleykümselam abi. Ş- şöyle sürekli sürekli bir e, şey yapacağız. Bilgilendirme videoları çekeceğiz. Sürekli canlı yayına gireceğiz düzenli olarak. Bununla alakalı da <clears throat> bunun adına da ben bir baskın yayını dedim. Şimdi e, karşılaşmalarla alakalı dört tane karşılaşma var. Tabii ki bizi ilgilendiren birinci karşılaşma Çankırı Futbol Kulübü Ereğli arasında, Konya Ereğli arasında oynanacak karşılaşmayı biz tabii ki daha biz daha fazla seyredeceğiz. Şimdi Çankırı karşılaşmasının yayını Çankırı Postası'nda var. Bir kere onu söyleyelim. Ee, bir de e, Spor Konya kanalında var. Spor Konya T V. Örneğin Maçkolik'te şu anda sadece Spor Konya gözüküyor. E, fakat bu karşılaşmanın yayını e, Çankırı Postası'nda da olacak. Bunu bir kere söyleyelim. Devamında Su Vermez Siverek karşılaşması Lale Haber T V'de. Onu da söyleyelim. Şırnak Petrol Ünye maçının bir yayını yok ama benim benim duyduğum kadarıyla Ünye'nin resmi kulüp sayfası Facebook üzerinden yapacakmış. Ee, Torbalı Hendek maçını da T V iki yüz altmış dört verecek. Bakalım. Evet değerli takipçilerim. Çankırı futbol tarihinin e, en kritik karşılaşmalarından bir tanesinin oynayacağını düşünüyorum ben. Şimdi Çankırı futbol tarihinde e, bir şey maçı vardır. E, ne derler? Üçüncü lige çıkma maçı vardı yıllar önce. İkinci lige çıkma maçı vardı yıllar önce. Bence o maçlardan sonra e, hani e, Ziraat Kupası'nda oynanan Sakarya ve Rize maçlarını bir ayrı kenara koyuyorum. Çünkü onlar önemli maçta bu kadar önemli karşılaşmalar değildi.
Ee, Çankırı'nın, Çankırı futbol tarihinin en önemli karşılaşmalarından bir tanesine çıkılıyor. Tabii ki bu turu geçtikten sonra daha önemlisi, o tur, o turu geçtikten sonra da finalde de en önemlisini oynamış olacağız. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Henüz kadrolar paylaşılmadı. Belki kadrolar paylaşıldığında da ben ee, yine bir yayın yaparım. Ee, Çankırı Futbol Kulübü'nün Instagram sayfasına son kez bir bakıyorum. Açıklanan bir kadro var mı diye. Yok. Ama ben üç aşağı beş yukarı kadroyu biliyorum. Çankırı kalede Mücahit, sol bekte Enes, sağ bekte Bülent İnönü, stoperlerde Ahmet Murat, önlerinde Nevres, Necdet, e, forvet arkasında Murat, e, şey Mustafa Kayabaşı, sağ tarafta İbrahim Seyit'in, sol tarafta da e, Mustafa Değirmenci ile başlayacak diye düşünüyorum. E, Sertaç Gezer'in. Sertaç Gezer'in e, kadrosunda biliyorsunuz sezon, yani ligin ikinci yarısından itibaren sakat olan stoper oyuncusu Reber Yunak yok kadroda. Ayrıca akıbeti hakkında pek bilgi sahibi olamadığımız ama e, askere gitmesi münasebetiyle takımın kadrosunda bulunmayan İsmail Çetin kadroda yok. Ve son öğrendiğim haber gerçekten beni birazcık üzdü. Taha Arslan yok. Taha Arslan e, yüksek ihtimal sezonu kapatmış ve bu maçta görev alamayacak. Bu maçı geçtiğimiz takdirde diğer karşılaşmalarda da oynamasının çok zor olduğunu öğrendim. Bu açıkçası Çankırı'nın için rotasyon anlamında, kadro şeyi, kadro derinliği anlamında çok büyük bir problem. E, baktığımız zaman karşı takımda Konya Ereğli takımında da, daha doğrusu tam ismini söylemekte fayda var çünkü bir sponsor İrfan Aksoy İnşaat Ereğli Spor'da da e, iki tane cezalı oyuncu var. E, Taha ile Hamdi. E, onların oynamaması da onlar için tabii ki dezavantaj. E, maçın hakemine baktım arkadaşlar. Maçın hakemi Esat Sadık Demirtaş. Çok tecrübeli bir hakem. E, üçüncü ligde, ikinci ligde çok sayıda karşılaşmalarda e, görev almış. E, Trendyol birinci ligde bazı maçlarda e, dördüncü hakem olarak görev almış. Önemlidir. Örneğin daha on Mart'ta Kocaeli Ankaragücü birinci Lig, Trendyol birinci Lig'de maçını dördüncü hakem. Ümraniye Pendik karşılaşmasında dördüncü hakem. Denizli Ağrı maçında hakem, orta hakem. Osmaniye bin dokuz yüz yirmi iki Konya maçında orta hakem. Muş Silifke maçında orta hakem.
E, ikinci ligde Van Giresun maçında dördüncü hakem. Böyle bir hakem, iyi bir hakem. Yardımcıları da yine Adnan Akbulut, Ardahan Işık yan hakemler. Onlar da tecrübeli hakemler yani. Bölgesel amatörlükte maçları yok adamların. Hep ikincilik, üçüncülük. Bir e, Balıkesir bölgesinden gelen Ardahan Işık adındaki hocanın birazcık üçüncülük bölgesel amatörlük maçlarında mücadele etmiş ama ağırlıkları profesyonellikler. Dördüncü hakem de e, Emrullah Baydar. O da yine e, playoff'larda filan görev almış. Tecrübeli bir hakem belli. Çok maça çıkmış o da. Ama tabii ki orta hakem en tecrübeli hakemlerden bir tanesi. Orta hakem ve kıdemli yan hakem Adnan Akbulut. Elazığ bölgesinin hakemi o da. Tabii baskın yayın derken değerli takipçilerim, şimdi düzenli olarak her haberde, her gelişmede, hatta maç oynanırken bile tabii ki yorumlarımıza başlayacağız. Ee, gelelim, gelelim karşı tarafa. Ee, karşı tarafın on birinde de e, büyük ihtimal yine kalede Emirhan oynayacak. E, stoperlerde işte Mert'le büyük ihtimal Mehmet Furkan oynayacak. Sağ bekte Tuncay oynayacak diye düşünüyorum ben. Sol bekte Ali. E, orta sahada savunmanın önünde ben e, hocanın Osman'ı oynatacağını düşünüyorum. Gerçi burada Tuncay ile Osman'ı bir yer değiştirebilir sağ bek, bilmiyorum da bakacağız. Orta sahanın ortasında e, şeyle e, Furkan Karabağ. Bu arada Can Demir'i ben dün orta saha merkez gibi göstermişim. E, orada Can, pardon, kenar oyuncusu olarak göstermişim. Orada kenar oynayan oyuncu Karabatak'mış. E, şey merkez oynayacak. E, Can Demir altı sekiz oynayan bir oyuncuymuş. Bildiğim gibi gerçekten işte İlker, e, Ahmet dışında e, birazcık da da stoper Furkan, Mehmet Furkan dışında çok fazla bildiğim oyuncu yoktu. E, İlker Atasever en önemli oyunculardan bir tanesi. on altı numarayla oynayacak. Onu ben size söylemekte fayda var. Şuradan hemen e, bir Konya Ereğli'nin son maçını bir kadrosunu bir çıkartayım da hata yapmayalım. Evet. Şimdi burada kıym-, ka-, e, dediğim gibi kırk yedi numara Mehmet Furkan Tuncay. Tecrübeli bir stoper. Birazcık kilolu bir stoper. Kalıplı bir stoper. Ağır bir stoper ama. Ayağı fena değil. E, top, topu yere indirdiğimiz zaman ben açık konuşmak gerekirse Ereğli savunmasını çok, e, şey yaparız. E, tehlikeye sokarız. Mert Göze e, çevik bir stoper, atletik bir stoper ama ayağı biraz zayıf. E, ayağı biraz zayıf. Çok pas hatası yapıyor. E, Ali Erkin sol bek benim gerçekten beğendiğim bir oyuncu o da. E, yani beğendim yani beş, beş, beşten beş altı maçlarının tamamını seyrettim. En az iki üç tane de böyle kısa özet hızlandırılmış şekilde seyrettim. Ali Erkin çok beğendiğim bir sol bek. Gerçekten yani, e, maliyetlerini bilmiyorum mesela Ali Erkin'in ama benim çok hoşuma gitti. Osman enteresan bir oyuncu. Osman e, Çağlar Uç. Yani birçok mevkide hoca ondan faydalanıyor. Dediğim gibi Niyazi Hoca'nın kadrosu biraz dar. Osman Çağlar Uç da e, savunmanın önünde oynuyor. İyi bir kesici. E, stoper de oynuyor. Yani e, diyelim ki oyunsal anlamda bir değişiklik yapacaklar. Hemen onu geri çekebiliyorlar filan. E, dediğim gibi. E, Muhammed Şükrü enteresan bir oyuncu. E, çok koşuyor, çok basıyor, çok atlıyor, çok zıplıyor. Enteresan bir oyuncu. Ben gerçekten e, merak ettim hatta kimdir bu oyuncu diye. Biraz araştırdım. Enteresan bir oyuncu çıktı. Muhammed Şükrü. E, Can otuz iki numara sarı saçlı bir oyuncu. Orta sahanın ortasında oynayacak. altı sekiz falan giyecek. O buralar, o bölgelerde oynayacak. Savunma arkasına çok sayıda top atıyor. Sürekli kenar oyuncularını kaçırıyor. Bazen kendisi de kaçıyor. Boş koşular yapıyor. Furkan Karabatak Ereğli'nin e, yarı, yani bir önceki turda Manavgat elediği maçta gol atan oyuncu. Enteresan bir oyuncu. İlker Atasever bu takımın en önemli, en önemli oyuncusu. Onu kitledi, kitlediğimiz takdirde çok e, birazcık elleri ayakları kesiliyor. Önemli bir oyuncu. Ahmet Baykal tecrübe bir gerçekten iyi bir oyuncu. Tecrübeli o da. Şimdi burada bu şeyden dolayı, cezalı durumundan dolayı Taha Erdem'in iki numaralı oyuncunun sağ bek çok önemli bir genç bir oyuncu ve kontenjan oyuncusu. Ondan dolayı benim tahminim hoca e, Tuncay'ı on bire koyacak Taha Erdem'in yerine. Fakat bu sefer de bir kontenjan oyuncusu sokması gerekiyor. O zaman da bence Ahmet Baykal'ı kulübeye alıp e, genç oyuncu Mevlana Halis'i oynatıp atacak bence. on dokuz yirmi yaşında genç bir santrafor o da. Kenarda bekleyen oyunculardan e, Burak Evren enteresan bir kenar oyuncusu. E, bayağı bir yani benim seyrettiğim karşılaşmalarda ben iki tane golünü gördüm. Kaç gol atmış merak ettim. Bir de ona bakalım. Taha, Burak da enteresan bir oyuncu. E, diğer oyunculara baktığım zaman e, örneğin e, Mehmet Yeniler stoper oyuncusu. E, Sezer Orhan, Orhon Sayın merkez orta saha oyuncusu. Tuncay Kılıç merkez orta saha oyuncusu. Bu oyuncu ara sıra e, forma şansı geliyor, alıyor. Mehmet Gülmez'i çok iyi bilmiyorum ama o da yine bölgesel amatörlükte bayağı bir takımda bir dolanmış. E, şeyi merak ettim. Şu kaleciydi değil mi? Evet, bu çocuk kaleci. İkinci kaleci galiba. E, Emre Mutlu zaten genç kontenjan oyuncusu. Bakın Burak Evren de iki bin bir doğumlu bir oyuncu. E, işte o da yine e, Ali Ağa'da oynamış. Sarayönü'nde oynamış. İrfan Aksay'da oynamış. Attığı golleri merak ettim. Evet, bu sene beş altı gol atmış. beş mi altı mı? bir, iki, üç, beş gol atmış. Ee, geçen sene Sarayönü formasıyla da o bayağı gol yok. Orada eski bir sezonu. Ee, şuradan itibaren desek altı yedi geçen yılda yine e, Niyazi Kart Hoca'nın e, takımın çalıştırdığı e, Sarayönü Belediyespor formasını giymiş oyuncu. Ben Burak'ı beğendim. Yani e, Burak böyle çok uçan kaçan bir çocuk değil ama iş yapar yani. Vay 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 köylü. Çankırı'da doğdu, Göllüceli oldu. Helal olsun sana. Keçelerim Mehmet. Ee, başka da şimdi tabii bizim tarafa gelirsek bizde ee, özellikle Taha'dan sonra açıkçası benim birazcık çekincem var. O da şu abi. Ee, gerçi daha son birkaç maçta hani şey vermiyordu. Katkı sağlamıyordu ama oyuna oyuna atılıp skor değiştirebilecek, takıma katkı sağlayabilecek önemli bir oyuncuydu Taha ama e, eyvallah kardeşim. Gideceğim abi. E, ben eğer bu maç kazanırsak, Allah nasip ederse Çankırı Futbol Kulübümüz bu maçı kazanırsa ben Perşembe gecesi yola çıkacağım. Cuma günü orada olacağım. Kazanırsak kalmaya devam edeceğim. E, düşüncem bu en azından şu an için. Taha'nın olmaması Çankırı'da baktığımız zaman ee, şey ne derler? Ee, onun orta sahaya tamam Murat Mazlum var. Pardon, Emre Avcı var. İyi bir orta saha. Ahmet Taktaş sol bek. İşte Barış Güner orta sahaya atabilirsin. Ama Taha Arslan olmaması bizim için büyük bir sıkıntı. Ofansif anlamda tek skor değiştirebilecek, takıma katkı sağlayabilecek tek oyuncu var. O da Hakan Akman. Ee, açıkçası ben e, zaten dikkat ederseniz şey maçında ee, Çubuk maçında hoca yetmiş sekizinci dakikaya kadar oyuncu değiştirmek için bekledi. Bakalım nasıl olacak. Açıklanan bir şey var mı kadrolarda? Yok. Bir taraftan şöyle bakmaya devam edelim.
Çankırı'dan çok sayıda giden var maça. Ee, şimdi Mehmet Başkanımı gördüm. Mehmet Silahsız, o da maça gitmiş. Bizim Servet gitmiş. Servet sevindim. Hacı Ali. Ee, başka var mı gidenler? Şöyle bakıyorum. Çankırı'dan beş otobüs diye bana bilgi gelmişti ama galiba üç otobüs çıkmış yola. üç, üç otobüs gitmişler. Gidilmiş. Şöyle başlıyorum. Bizim Erenler gitti. Selçuk, Eren, Furkan. Yani ciddi bir kalabalık olacak gibi gözüküyor. Ee, şöyle hızlı hızlı bakıyorum gidenlerden. Bizim Mehmet orada. Payidar Döner. Dürüm işi var orada. Yunus. Hakan abi başkan. Hakan başkan orada. Başka böyle görebileceğimiz. Serhat abi orada. Serhat Ecep'e de kolay gelsin. Serhat abi de gitti maça. Hendek Spor'dan çok enteresan bir paylaşım var. Ee, hiç yorulmasaydınız biz İzmir'e gelirdik. Çok doğru bir e, paylaşım. Ee, çünkü Torbalı Hendek karşılaşması e, Hendek Manisa'da oynanıyor. Akhisar'da. Torbalı'ya sadece yüz on kilometre mesafede. Var mı şöyle hızlıca bakalım. Birkaç yorum okuyorum, hızlıca bitirelim ondan sonra. Şöyle bir şey yapacağız. Ee, kadrolar açıklandığı zaman belki bir on beş yirmi dakika sonra birden tekrardan bir yayın açabilirim. Aleykümselam, aleykümselam. Baskın yayın açık. Kadro B'ye bakacağım.
Tabii ki Çankırı olacak abi. Kusuru geçen takım. Tabii ki Çankırı olacak. En azından bizim isteğimiz bu. Ama e, biz inşallah şey yapacağız. Ya biz çok iyi takımız abi. Bak biz kağıt üstünde çok iyi takımız. Yavaş yavaş da sahaya bunu e, şey yapıyoruz. E, Cabbar iki sıfır olursa benden sana bir e, forma. Hadi. Cabbar'a söylüyorum. <clears throat> iki sıfır diyor. E, iki, skoru iki sıfır olursa benden sana bir forma. Abi ben Ankara'dan geleceğim maça. Ee, daha plan yapmadım nasıl geleceğimi gideceğimi. Yaz bana, beraber gidelim. Burak, ben ne günler gördüm. Tamam Tevhid abi. Oldu mu? Saç yok ya abi, ne saçı? Abi bak, Siverek e, şöyle ben öbür taraftan Şırnak, Ünye, Siverek, Su vermez tarafından ya Ünye ya Siverek gelecek. Bence de. Ha şeyi de söyleyeyim bakın. Yok abi, Şırnak'tan olmaz abi. Ben zannetmiyorum abi. Çok zor. İmkansız değil tabii ki de. Ya çünkü Şırnak'ta bazı problemler var. Duyuyoruz, görüyoruz maddi anlamda. Ee, bir dakika. Ee, zor. Şuradan hemen bir şey istediler benden. Hayaller.
Evet değerli takipçilerim, şimdi bırakalım, bitirelim. E, tekrardan yayın açacağım. E, sizden ricam kanalıma abone olmadan e, izliyorsak abone olalım. Size zahmet. Hora geçer. E, videoyu da beğenmeyi unutmayalım. E, çok sık arka arkaya yayınlar açacağım. Her türlü gelişmede sizi karşınıza çıkacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen bu videoyu beğenin.